RuLingGame arkadaşlar, bugün arkadaşlar Sky Wars oynuyoruz ve bu bölümde arkadaşlar çok ilginç bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde no block challenge yapacağız arkadaşlar. Yani blok hiçbir şekilde kullanmayacağız arkadaşlar. Her türlü blok kullanmak yasak olacak. Bakalım nasıl olacak yani hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve ilk sen videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse bu videoya beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz regalsi. Beğenmeyi unutmayın. Şu bloğu şimdi hemen atıyorum arkadaşlar ve kesinlikle blok kullanmayacağız dediğim gibi. Blok koymak her türlü yasak arkadaşlar. Yani buraya nasıl gideceğim mesela blok koymadan veya buraya nasıl gideceğim arkadaşlar. Bunlar hep soru işaretleri, çok psycho bir şey olacak. Fakat hani en kötü Ender Pearl'ümüz var. Baktım hani çok kötü oluyor arkadaşlar. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Ben de Ender Pearl kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buradan bir taktikle acaba gidebilir miyiz bakalım, bir deneyelim arkadaşlar ama birazcık beklemek istiyorum yani. Ve umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yani hani bir sıkıntınız yoktur inşallah. İyi bir gün geçiriyorsunuzdur yani. Dünkü attığım videoyu izlemeyi unutmayın. Cidden Huahwi ile efsane bir Survival Games videosu çektik. Onu da izleyin arkadaşlar. Çok efsane bir videoydu. Arkadaşlar sizce şuradan suyu koyup böyle oraya atlayabilir miyim? Ne diyorsunuz? Onu denemek istiyorum. E, Ender Pearl var ama bunu kolay kolay kullanmayacağım. Hani baktım hiç kimse gelmiyor. Ancak öyle kullanacağım ve suyu denedik arkadaşlar. Boşluğa da, boşluğun tadına da baktık. Evet. <laughs> Yani ben onu yapamadım ya. Vallahi yapamadım arkadaşlar. Ben şuraya atladım bakın. Şuraya atladım. Suyu buraya koydum. Eğer buraya atlayıp böyle olsaydı kalırdım ama maalesef fail'lı bir başlangıç yaptık. Hemen tekrardan girelim arkadaşlar. Bu, bu ısınma turu oldu. Tabi map'in de nasıl geldiği çok önemli. Mesela böyle bir map gelirse arkadaşlar, sen burada doğarsan hani kimse gelmez yanına ve mecburen Ender Pearl'ü kullanmak zorunda olursun. Bu, bunu da Ender Pearl'ü kullanacağız arkadaşlar. Hani Ender Pearl'de kolay kolay kullanmayacağım. Hani varamam. Öyle hemen direkt mesela şeyde yapabilirim. Her map'te direkt Ender Pearl'ü ortaya atabilirim. O zaman bir challenge'ın anlamı kalmaz. Bunu kolay kolay kullanmayacağım arkadaşlar. Ama bu map'te kullanacağım. Çünkü bu map'te kimse gelmez yani. Alışkanlıktan abi şeyi falan alıyorum yani, ne denir ona. E, bloğu falan alıyorum arkadaşlar. Şimdi şu adamlara birazcık sataşalım bakalım. Selam kardeş, gel bakalım buraya. Hop, adamı aşağı düşürdüm lan. <laughs> Abi adamı aşağı attık. Güle güle, valla çok efsaneydi ya. Bir dakika, şurada da bir adam var. Şunu da aşağı atarsak okla çok güzel olur arkadaşlar. Evet, bunu da attım. Abi şu an var ya tam bir Katniss R G'si. Tamam, arda arda ikisini de aşağı attık arkadaşlar. Güzel. Acaba şunu da atabilir miyiz arkadaşlar? Çok bir imkansız denedik. Oha. Arkadaşlar evet, vuramıyorum bile. Tamam, şimdi Ender Pearl'ümü kullanma zamanı geldi arkadaşlar. Zaten sağımdaki solumdaki iki adamı öldürdüm. Bir ümit vardı, onlar gelebilirdi. Onlar da artık gelemez arkadaşlar. Şimdi Ender Pearl atıyorum. Hazır mısınız? Abi buraya da atması bayağı bir zor olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Attım arkadaşlar ve bakalım başarabiliriz bunu ve şeylik veriyor Ender Pearl'de, hani onu söyleyeyim. Ee, sıfır beş saniye arkadaşlar yavaşlık veriyor. Evet, adam ağzıma sıçtı yani benim. Evet, kaçıyoruz. Tamam, kurtulduk. Kurtulduk arkadaşlar. Bir dakika, orada da adam var. Orada da adam var. Her yerde adam var. Kaçıyorum. Şu an adamlar ortadaki falan chestleri aldılar. Çok gençler. Ben çok kaldım yani böyle. İki adam öldürdük ama onların da itemları boşu boşuna gitti yani. Bir dakika be. Hop abi, güzel bir şey bulduk. Tamam, arkamda adam var. Arkamda adam var. Pislik adam, git sen buradan. Git buradan. Pislik adam, git sen. Sen git. Sen git, seni istemiyoruz burada. Seni burada istemiyoruz. Seni istemiyoruz dedim. Seni istemiyoruz dedim. Hadi görüşürüz. Ulan var ya adama var ya abi, oradan bakın. Şöyle yaptım. Vuruşlarım geç sayıldı vardı ile değil. Böyle buradayken şuradan bir adamı vurdum yani. Çok hızlı vurduğum için arkadaşlar orada vuruşlarım birazcık geç sayıldı pinkten dolayı. Ee, bazen çamur atanlar olabilir diye onun da açıklamasını yaptım. Abi ikili takım mısınız siz, değilsiniz değil mi?
Siz ikili takım değilsiniz. Güzel. Adamı kovalıyor, diğerinin haberi yok sanırsam. Oha varmış. Kartopu attı. Selam kardeş, bakın. Adam korkacak arkadaşlar. Burası şeymiş gibi korkacak. Korkacak bakalım be. Korkmadı. Korkmadı ama keseriz, hiç sıkıntı değil. Keseriz arkadaşlar. Bu da bu adam inanılmaz güçlenmiş. Bu adam inanılmaz güçlenmiş. Full block yapıyorum çünkü çok yorgunum arkadaşlar. Abi Allah'ım ne yapıyorsunuz sen? Takım mısınız? What the fuck? Takım mısınız siz ya? Olamaz abi ya. Cidden olamaz arkadaşlar. Adamlar takım çıktı ya. Allah belanızı vermesin sizin ya. Viv oh my god diyor. Ulan geldi hayatını kurtardı onun. Ben biliyordum zaten takım olduklarını ya. Takım oldukları belli bak. Oh my god yazdı bir de beni kesip. Senin ne oh my god sana? Sen mi yazdın oh my god? Yazıklar olsun. Takım oldukları belli arkadaşlar. İkisi sona kaldı. Yani yüzde yüz takım bunlar. Ba- Ben de diyorum bu arkasından kovalıyor, hiç bakmıyor. Yani ulan az çakal değil bunlar ya. Bunlar az çakal değil arkadaşlar. Böyle takım olanları var ya, kafasına böyle levyeyle vuracaksın yani. Sinir oldum ya adama. Harbiden böyle bir şey yok. İlk başta dedim hani takımlar mı böyle çok arka arkaya gidiyorlar, hani belki görmemiştir dedim ama bildiğin takımmış yani. Onu tam ölecekken geldi bizi aşağı attı. Böyle bir şans da yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şans yok. Böyle noob'lara ölmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle olsun istemiyorum. Hop şunu şöyle alalım, tamamdır. Evet bakalım nasıl bir map gelmiş arkadaşlar. Yine değişik kötü bir map geldi. Baksanıza blok koymadan şu an ne yapabiliriz arkadaşlar? Bekleyeceğiz birazcık benim. Yay ok falan var mı? Yay ok falan yok. Adamıza falan hiçbir türlü blok koyamıyoruz yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı yani. Dediğim gibi de sizler de like atarak bu şeye destek olabilirsiniz. Direkt Ender Pearl atmayacağım bu sefer, bekleyeceğim arkadaşlar birazcık. Oo bak o adam var ya, sen az çakal değilsin. Şuradan sana olta şov. Oo olmadı. Olta şov olmadı. Olta şov, olta oraya kadar gider mi ki benim? Gitmez ki zaten oraya kadar. Ben en fazla oraya kadar gidiyor. O da hani normal adam olsa orada vurmaz yine yani. Evet hadi gelin bakalım abi buraya. Adamlar kapışıyor arkadaşlar. Şu ortaya bir Ender Pearl atsam var ya hepsini temizleyemem. Çünkü sıfır beş saniye şeylik veriyor biliyorsunuz. Ne denir ona? Eee... Yavaşlık veriyor abi, konuşamadım lan, ne diyeceğimi unuttum. Bakın bunları atalım. Yanlışlıkla kullanırız abi, şöyle blok etrafı bloklara atıyoruz arkadaşlar. Etrafı bloklara atıyoruz. yirmi beş saniye içinde buraya kimse gelmezse arkadaşlar Ender Pearl'ü kullanmaya başlayacağım yani. Çünkü kimsenin dikkatini çekmiyoruz. Burada oyun sonuna kadar bekleyip videonun sıkıcı olmasını istemiyorum. Gel buraya. Adamlar da çok güçlendi oğlum. Şu adama bakın, full elmas set, full enchantlı, ben onu nasıl keseceğim bir dakika. Ender Pearl atıyorum arkadaşlar artık şuraya doğru. Çünkü bakın o adam da adasında bekliyor falan. İki tane adam da adasında bekliyor zaten. Gereksiz yere beklemeyelim artık yani. Çünkü video bitmez arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Yavaşlık gitsin arkadaşlar. Regeneration bastım. Abi. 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 Abi adamı vuruyorum işlemiyor abi adamı vuruşum. dört kalbi gitti o kadar vuruşta. Öl aşağı düş bari. Aşağı düştü. Aşağı düştü, bir dakika kaçıyoruz şu an. Geri çekiyoruz. Backup yapıyoruz arkadaşlar. Backup, backup, backup. Pop regeneration bastım bir tane daha kendime. Gel bakalım sen de buraya. Oyunun en güçlü adamını ben öldürdüm lan. Bana zehir attı. Zehir attı. Erkek adam kılıcıyla gelir. Erkek adam kılıcıyla gelir. Kılıcı da gel. Görüşürüz ve G G arkadaşlar. Evet kazandık. Kazandık evet. Challenge başarılı oldu sonunda yani. Diğer iki oyunda da başarılı olurdu da diğer iki oyunda arkadaşlar çok ilkinde zaten direkt intihar ettim gibi bir şey. Ee, ikincisinde de çok yani şanssızlık oldu yine. O yine aynı map geldi. Yine aynı map geldi arkadaşlar. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Bir kere başardık. Belki bir kere daha başarabiliriz. Belli olmaz arkadaşlar. Bakalım ne olacak bebekler.
Abi kimse adama gelmiyor. Adama gelseler arkadaşlar böyle birileri güzel olacak ama gelen olmuyor. Pek fazla insanların dikkatini çekemiyoruz maalesef. Pek fazla iplemiyorlar yani. Geçen coin öyle oldu. Yoksa Ender Pearl'ü kullanmazdım tabii ki de. Ee, ve abi kılıç olarak taş kılıç verdi. Chestplate de vermedi. Abi üzdün ya. Üzdün, hop şu adamı şöyle aşağı atabilirsek hop. Abi aşağı düşmüyor. Oha, laga bak lan. Bendeki laga bakar mısın arkadaşlar? Adama ok attım, iki saniye sonra knockback aldı. Dedim ben de bu adam hile herhalde, no knockback var. Evet arkadaşlar, şu an adamlar ortaya doğru yolumuzu yaptılar. Bizim tek yapmamız gereken, oradan gidersen vururum seni. Abi vurdum ama düşmedi yani, çünkü geç knockback alıyorlar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bizim tap yap- yapmamız gereken tek şey şuraya birisinin yol yapması. Buraya birisi yol yaparsa arkadaşlar biz de oradaki yolu kullanarak ortaya gitmeyi başarabiliriz. Ortaya gitmeyi beni unuttu bakın adam. Şu an adam beni görmüyor bile arkadaşlar. Beni unuttular herkes ya. Beni herkes unuttu ya. Bak biri de oradan bana okutuyor. O da mı no block challenge yapıyor acaba? Yazık, şunun işini bitirdik ya. Oha, adam gaza geldi. Hop. Aa, vurduk bir kere daha. Adam öldü arkadaşlar. Adam var ya, sinir krizi geçirecek. Adam sinir krizi geçirecek. Adama ta oradan ok atıyorum ya. Aa, aşağı düştü bir tanesi. Ve sen bana oradan niye ok atıyorsun? Sana buradan Ender Pearl atarım. Adın ne bakayım senin? Adın ne senin? Bak şu adam da bizi öldürecek arkadaşlar. Çok fazla ok attık. Aha, Ender Pearl attı. Oha, what the fuck ya, adam Ender Pearl attı düştü abi. <laughs> Yazık ya. Adam Ender Pearl attı düştü. Tam üç kişi kaldı arkadaşlar. Ender Pearl'ü kullanıyorum artık. Bir tane geri zekalı çünkü orada bana ok atıp duruyor. Acayip sinir oldum o adama da ayrıyetten yani. Hani bu da no knock block falan challenge yapıyor diyeceğim de. Sen de mi no knock block challenge yapıyorsun abi? IsmetRG Aristaf yok ya, bu no block challenge falan yapmıyor. Sırf böyle hani yettilik olduğundan falan çıldırıyor arkadaşlar böyle. Hop, seni de şöyle aşağı düşürebilirsek diyeceğim de sen nasıl bir şekilde geliyorsun bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Hop. O abi oku vuramadım lan. Abi bende inanılmaz lag var arkadaşlar. Görüyorsunuz ya, adil kullanım kotası Türkiye şartlarında böyle oluyor yani. Lag'dan dolayı evet, G G. Diğer adam da oyundan çıktı herhalde. Aynı map'te full kazanalım biz o zaman ya. Easy peasy abi. Easy peasy vallahi. No block challenge dedik. Kolay bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir oyun daha giriyorum hemen hızlı bir şekilde. Random map dedik. Ee, evet. Evet bakın bu map'te arkadaşlar birazcık daha iyi olabilir. Çünkü direkt böyle şu adam bana rushlayabilir. Daha böyle güzel şeyler olabilir yani. Ama ben tabii yine direkt adama rushlayamam arkadaşlar. Neden? Çünkü yine uzak yani, blok olması lazım. Blok olmadan oraya kadar atlayamam ve ben full iron set oldum abi. Bu nasıl bir şanssızlık? Bu nasıl bir şanssızlık? Adamlar full diamond set olur. Ben full iron set. İşimiz zor. İşimiz zor. Hadi come on baby, bana doğru gel. Abi bu adam da öldü mü? Yok burada. Şaka, bakın şu adama şöyle pusu kuracağım arkadaşlar. Kartopu pususu. Adamı aşağı düşürdüm. Abi adamı aşağı <laughs> düşürdüm. Arkadaşlar adamı aşağı düşürerek kill aldım ya. Hani böyle bir şey olabilir mi? Gözünüzü seveyim ya. No block challenge yapıyoruz, kill alıyoruz. O adam benim anahtarım da, o adamı öldürmemem lazımdı ya.
Bak şu adama da kartopu atıyorum. Adamın dikkatini çekelim yani. Hadi gel, adamın dikkatini çekelim abi. Abi adamın dikkatini çekemedik arkadaşlar. Yazık ya vallahi. Iron Set'in kim dikkatini çeker ki zaten. Iron Set, Iron Set, pa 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 pa. Gelin lan buraya. Kartopularım da bitti. Oha beni öldürecek. Vallahi öldürecek beni. Aman yarabbi, bismillahirrahmanirrahim. Of arkadaşlar ne canım gitti be. Adam ağzıma sıçtı. Adam ağzıma sıçtı. Aha, aha canı çok az. Canı çok az. Canı çok az. Oha az değilmiş. Az değilmiş. Az değilmiş. Ama öldürdüm yine de. Ama öldürdüm yine de. Blok koymuyorum. Az kalsın blok koyacaktım adam gelmesin diye. Onu unuttum bir an. Hop, iyi ki bloğum yokmuş ya. Bloğum olsa koyardım arkadaşlar. Tamam. Adam Ender Pearl attı. Keşke blok koyup gelseydi. Çünkü bize bir işe yaramadı yine. Ee, blok koyup gelecekti. Bize karşı tarafa geçecektik yani. Abi Allah'ım sen ne değişik bir çocuk çıktın ya. Ne değişik bir çocuk çıktın. Zehirledi beni. Zehirledi. Arkadaşlar erkek adam kılıcıyla gelir, tamam mı? Zehir kadınların işidir. Hadi gel bak, hiçbir şey yapmıyorum. Arkamı döndüm. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Abi öyle atlama işte, ben oraya nasıl atlayacağım? Abi öldüreceğiz arkadaşlar bu adamı da. Oha adam gaza geldi. Hack misin sen? Hack misin sen? Hack misin sen? Hack misin? Laga bak. Laga bak adamdaki. Abi adamdaki laga bakar mısınız arkadaşlar? Yazıklar olsun. Öleceğiz biz. Öleceğiz valla. Buradan hayatta çıkar mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar adamda Protection dört varmış be. Pro beş, Pro iki varmış pardon. O Fire'mış. Adam arkadaşlar inanılmaz güçlü ve bir tane e, iki tane Ender Pearl aldık bu arada. Bunu kullanabilirim arkadaşlar istediğim zaman, onu da söyleyeyim. E, çünkü bu oyunun Ender Pearl'ü, bunu sadece çok zor durumlarda kullanabiliyorum. Bunu artık kullanabiliriz arkadaşlar istediğimiz zaman ve şu adamla ikimiz kaldık Girl'le. Şuna da bir Oxfam yapalım. Canın azaldıktan sonra direkt yardıracağım. Benim canım da az ama böyle bir psycholog ister miyiz arkadaşlar? İsteriz tabii ki biz yani böyle şeyler biliyorsunuz, severim böyle şeyleri ben. Ve ölürüm arkadaşlar böyle no knockback. Aa, adam kız öldük lan. Yazık, kız ölecek arkadaşlar bakın. Hop, aa çok yavaş oynuyorlar yazık. <laughs> Ve öldü G G. iki saat bekledi abi regeneration atmak için. Evet, güzel bir şekilde kill aldık arkadaşlar ve bu Ender Pearl'ü de kit'i de hiç kullanmadık mesela. O oyundaki iki tane şey Ender Pearl adamlardan gelen şeydi, chest'ten çıkan. Onu istediğimiz zaman kullanabiliriz, onu da söyleyeyim. Ama tabi elde etmesi onu baya baya bir zor. Baba baya baya bir zor arkadaşlar. Evet, bu map geldiğinden. Bu map'te iki oyun kazandık. Üçüncü oyunda bakalım kazanabilecek miyiz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İnşallah kazanırız yani. Belli olmaz, ben kazanırız diye tahmin ediyorum açıkçası. Ee, hop şöyle bakalım bir bap bap bap. Evet, güzel. Güzel yani, güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi adamların dikkatini çekip adam buraya gelsene. Hadi Allah rızası için buraya yol yap ya. Buraya biri yol yapsın, beni buradan kurtarsın. Kurtarsın kurtarsın. Şu adama sinir olsun bize bir dakika. Böyle adama kartopu atarsanız arkadaşlar bir de yavaş yavaş böyle adam size sinir olur bak. Adam bana sinir olur şu an. Diyor ki küfür etti bana adam. Abi bu adam yine hiç iplemeden gitti ya. Gelin gelsin biri buraya beni kurtarsın adadan. Adadan beni kurtarın. Survivor adasından kaçmak istiyorum. Arkadaşlar bak blok çok ama kullanamıyoruz işte be. Oha, what the fuck man. Abi adam o adaya nasıl gitti arkadaş? Ha tamam. Şu adam şuraya gitti sandım var ya, çok benziyordu tiplere. O adam değilmiş diyeceğim, hack açtı herhalde. Hadi gel buraya, gel buraya.
Hadi gel beni al. <laughs> Hadi abi. Arkadaşlar adamın geleceği yok gibi. Bekleyeceğiz tabii ki de birazcık. Ondan sonra kullanmaya başlayacağız. Buradan yer altına da atlayabilirsiniz bakın. Ama bakın şuraya gelsem çıkamam arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bir daha çıkamam yani, blok kırmam gerekir. O da bayağı bir uğraştırır, blok koyamıyorum. Ee, düşeceğim sandım bir an. Evet, T N T falan patlatıyorlar. Gel abi bana doğru gel. Yabo. Yabo gel bana doğru. Yabo babo bo. Arkadaşlar adamlar kapışıyor, biz burada takılıyoruz ya hala. Şu adam da ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun gözünü seveyim, bu da nasıl bir noob çıktı? iki saatte üç dört saatte chestleri toplayabildi adam. Şimdi ok atmaya başladı yine. Arkadaşlar atıyoruz biz de Ender Pearl'ü. Hazır mısınız? Şuradaki yol vardır zaten ortaya değil mi? Evet, şuraya Ender Pearl atıyorum. Dur, bu adam gelecek. Yok abi, bu iki saatte üç saatte anca gelir yani bu adam. Gel bebeğim bakalım. Yavaşladık arkadaşlar. Allah bizi öldürecek Allah. Abi korkun bu adamdan. Bu adamlardan korkun arkadaşlar. Vallahi ne sinsi çıktın lan sen. Ne sinsi çıktın be abi. Arkadaşlar Ender Pearl'ü kullandım çünkü kimse gelmiyor. Evet, çok oyunun en güçlüsüne kapışacağım şu an. Oyunun en güçlüsüne tryhard girdim. Tryhard girdim ve ağzına sıçtım arkadaşlar. Görüyorsunuz, böyle tryhard oynarsanız e, herkesi öldürürsünüz ya. Oyunun en güçlüsü falan dinlemez arkadaşlar. Oyunun en güçlüsünü az önce bildiğiniz tryhard oynayarak yok ettim ya. Ve oyunun en noob ile baş başa kaldım. Ve blok koyamıyorum. Blok koyamadan da oraya zıplamaya çalışacağım. İnşallah ölmem. Bismillahirrahmanirrahim. Ah hayır. Adam arkadaşlar beleş oyun kazandı lan. Noob dediğimiz. Noob dediğimiz Mino bakın daha yeni ortaya gelebildim. üç saatlik chestler açtı ve benim sayemde oyunu kazandı adam. Sırf challenge yaptığım için. Abi oradan atlayamadık ya. Tüh arkadaşlar. Bir blok daha olsaydı aşağı taraftan atlamaya çalışsaydım atlardım ama hata bende yani, orada çok gaza geldim. Yalnız o adamın kesmem de büyük bir mucize, onu da söyleyeyim hani, çünkü adamdan iyi oynasam da arkadaşlar hani adamın şeyleri inanılmaz güçlüydü yani benden. İki vursa bana ölürdüm ama öyle bir tryhard girdim ki adam zaten hiç vuramadı bile yani. Hadi bakalım be. Mesela iyi P V P'lerle arkadaşlar, iyi P V P'ler versus atarken, mesela Huaf'le ben versus atarken ikimiz de full tryhard oynuyoruz ama böyle gerek olmuyor diye bir kere bakın girdim, çok basit oldu. Ee, şunu şöyle atacağız. Şu kalsın, attık onu da. üç tane oltaya ne yapacağız? Hadi iki tane tamam da üç tane nedir ya? üç tane nedir be ya? Arkadaşlar istediğim map'ler tam olarak gelmiyor. Bakın şu adamı şöyle bir ok atacağız ama bu adamı öldürmemiz aslında bizim için iyi değil. O yüzden vurmadım arkadaşlar bilerek. Çünkü bu adam belki bana sinir olup bana doğru yol yapabilir diyecektim. Ama yapmadı var ya, yazıklar olsun sana lan. Şuradan düşüreceğim ulan seni. Bana doğru yol yapar insan, gelir bana sinir olur ya. Ah, bakın oradan vurabilirsek arkadaşlar efsane yani delikten. Tabi vuramadık, neyse okumuzu boşa harcamayalım. Okumuzu boşa harcamayalım. Bekleyeceğiz abi, bu adam bize gelir ya. Aa, gel, git oradan dese bu sefer düşürürüm. Valla bu sefer affetmem söyleyeyim. Adam da korkak çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar adamın işini, adam var ya bana sinir oldu şu an, blok koyuyor. Bakın ben blok koyamıyorum. Ben blok koyamıyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Ulan şu delikten sokamadık. Arkasından da biri ok atıyor galiba. Bir tane daha biri ok atıyor. Abi blok koya koya öyle ortaya gidersen var ya sana acırım ben ya. Cidden acırım.
Ben sana cidden acırım abi. Adam bildiğin oraya bir kere daha bak. Şurada bir kale var, şurada bir tane daha kale var. Ulan ben sana oradan vururum ya. Bir dakika. Bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an kullanmıyorum çünkü birazcık böyle aksiyon var gibi o adam var. O adam falan giderse ancak kullanırım. Adam ne yaptı lan öyle, uçtu adam bildiğin. Adam uçtu arkadaşlar. Evet kullanıyorum gençler, bu adamın geleceği yok. Bayağı bildiğiniz oraya kale yaptı, orada takılıyor yani, kullandım o yüzden. Daha fazla beklemek istemedim. Evet, çok kolay bir şekilde adamı öldürdük. Tamam, şimdi adam inşallah ortaya blok koymuştur. Dırırırın. Adam blok koymamış abi. Atlayabilir miyiz sizce oraya? Arkadaşlar. Ya atlayamayız tabii ki de. Ne yaptınız ya? Gözünü seveyim, yapmayın arkadaşlar böyle şey. Blok yok. Blok yok, o yüzden blok kullanamıyoruz. Ok atabiliriz sadece. Ok atabiliriz. iki kişi kaldı. üç kişi kaldı arkadaşlar. Yani benle birlikte üç kişi. Şu adamı ok atacağım, başka yapacağım bir şey yok. Bir dakika, başka yerlere gidebilir miyiz? Başka yerlere de gidemeyiz. Burada takılı kaldık. Ender Pearl'ü çok saçma bir şekilde kullandım. Burada yine takılı kaldık arkadaşlar. Evet. Protection üç var. Şöyle şöyle yapalım be. Pro Place. Evet, tamamdır. Biri gelip beni alması lazım abi. Oraya nasıl ulaşabilirim başka türlü? Baksanıza. Başka ulaşmanın hiçbir çaresi yok. Başka ulaşmanın hiçbir çaresi yok arkadaşlar. Dırırın, dı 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 dırın. Adamlar orada biri, biri de üst tarafta öldürmeye gidiyor. Şuradan atlamaya çalışsam efsane olmaz mı ya? Bir dakika, ta şuradan şuraya bakın. Şu şu şu, şu şuradan şuraya olmaz arkadaşlar. Hiç efsane olmaz, ölürüz yani. Adam buraya raise blok koydu, kale yaptı. Biz blok koyamıyoruz. Blokları da şöyle atalım. O zaman neymiş, bir dakika, kitap var bende. Protection üç, Sharpness bir var arkadaşlar. Sharpness birimiz var zaten. Ama Sharpness iki yapabiliriz onu. Ne diyorsunuz? Şöyle yapalım. Adamlar var ya, bunun on katı beş katı yani. Biz burada e, chestlerden bul adamlar. Biz burada kendi emeğimizle yapacağız yani. Anvil'dan çekişle yapacağız yani. Abi korktum vallahi korktum ya. Ee, korkuttun beni kardeşim. Arkadaşlar Sharpness iki yapıyorum. Daha iyi saldıralım. Çünkü adamlara rekt attığımda olay bitiyor zaten. Ulan ne arkaladı be, ne arkaladı be, ne arkaladı be. Oha, blok koydu. What the fuck man. What the, adam var ya efsane kurtuldu abi. Hayatımda gördüğüm en iyi kurtuluştu. Yemin ediyorum var ya, adamın yaptığı M L G'ydi arkadaşlar. Nasıl kurtuldu lan? Bak bak, arkalayacak onu, öldü mü sanıyor? Oha. Oha, bu sefer bu onu arkalayacak. Yok artık. Yok artık, bu adam kurtulamadı. Oha. Adam bildiğiniz arkadaşlar pro bile oynadı ya. Adam var ya, helal olsun ya. Buraya nasıl koydun oğlum sen? Manyak herif. Adam da öldü sandı herhalde. Yok artık be. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Bu adamdan korkulur. Bu adamdan korkulur ama biz de boş adam değiliz bak. Bize burada çıldırtma. Böyle Katniss atarız sana buradan. Hop arkadaşlar, bu adama yani ağzına sıçıyoruz şu an, adam aşağı düşerse gülerim. Chestler yenilenecek bir dakika sonra, en azından bir Ender Pearl falan bulma olasılığımız olabilir. Adam da hala buradan bile okutabilirim sana, biliyorsun değil mi kardeş?
Kardeş. Atabiliriz yani, buradan bile atabiliriz arkadaşlar. Atıyorum ama adamın canı hiç gitmiyor. Fark ettiniz mi yani? Neredeyse bu adamı ona kattım ve en fazla iki buçuk kalp falan gitti. O da adamın armorları inanılmaz güçlü arkadaşlar. Benim armorum çok güçsüz şu an, elmas set gibiyim ama adam pro beş falan ya. Adam bak blokla kapattı. Ben blok koyamıyorum. Hadi gel buraya bebişim, kapışalım. Bir dakika, bir şöyle yemeğimizi yememiz lazım. Bu da son oyun olacak arkadaşlar. Başka girmeyeceğim. Abi bu adam beni öldürür ya. Çok güçlü arkadaşlar. Baksanıza armorları Pro beş hepsi ya. Ok attım her tarafı on yirmi ok attım, hiç iki buçuk kalp gitti sadece. Okları harcamayacağım artık. Okları artık ee, şeyle kullanacağım. İyi kullanacağım yani. Dırırıt tıt tıt dırırıt tıt tıt. Adamın geleceği yok abi. Adam bizden korktu. Come on. No block challenge. Adama no block challenge dedim. Aa, Ender Pearl var. Ender Pearl var. Arkadaşlar. Wow, pro plays, pro plays. Abi adamın canı gitmiyor, canı gitmiyor, adamın canı gitmiyor, canı gitmiyor. Teşekkür ederim, canı gitmiyor abi adamın. Arkadaşlar adama dedim G G diyor, ulan ne G'si? Adam köpek gibi güçlü arkadaşlar. Adamın lavıyla altını yaktım, canı gitmedi. O kadar vurdum, canı gitmedi arkadaşlar. Bayağı bir faillik yaptım, ha tamam. Adamın canı gitmedi arkadaşlar. Çok güçlendiği için hoop yazalım, başka da oyuna girmeyeceğim yani. Yapacak hiçbir şey yok o adama karşı. Hani elimden geleni yaptım. Çok efsane bir taktik yaptım. Belki aşağı düşmesem yine alabilirdim ama orada dar alan olduğu için çok fazla da hani olta falan da kullanılmıyordu. Yine tam bir şey olmadı yani. Neyse. O zaman bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni çok ve beğendiyseniz yorum olarak yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.